Merhaba. Bugün bütün çakralarımızın dengeye gelmesini sağlayacak bir meditasyon yapacağız. Dik oturarak ya da yatarak kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Tüm çakralarımın şifalanmasına ve dengeye gelmesine niyet ediyorum diyoruz. Sakin, derin nefesler alıyoruz. Kendimizi tamamen rahat bırakıyoruz. Her nefes alışverişimizde bedenimiz daha da rahatlıyor. Bütün kaslarımız gevşiyor. Ayaklarımız tamamen rahat. Dizlerimiz, bacaklarımız iyice gevşiyor. Kalça ve sırt kaslarımızı tamamen rahat bırakıyoruz. Kollarımız, boynumuz her nefes alışverişimizde biraz daha gevşiyor. Yüz kaslarımız rahatlıyor. Çok sakiniz. Derin nefesler almaya ve rahatlamaya devam ediyoruz. Saçlı derimiz gevşiyor. Kollarımızı, ellerimizi tamamen rahat bıraktık. Sakin nefesler alıyoruz. Derinleşiyoruz. Nefesimize odaklanıyoruz. Tüm dikkatimizi nefesimize veriyoruz. Nefes alıp verirken havayla birlikte yaşam enerjisini içimize çektiğimizi ve tüm hücrelerimize işlediğini hayal ediyoruz. İyice rahatladığımızı hissediyoruz. Rahatlığı ve huzuru içimize çekiyoruz ve tüm gerginliğimizi bırakıyoruz. Her nefes alışverişimizde biraz daha rahatlıyor ve derinleşiyoruz.
Ayaklarımız, bacaklarımız, kalçamız, sırt kaslarımız, kollarımız, boyun kaslarımız, her yerimiz tamamen gevşek. Derine, daha derine iniyoruz. Şimdi kendimizi yemyeşil bir çayırın tam ortasında otururken hayal ediyoruz. Gökyüzünde gökkuşağı var. Gökkuşağının bütün renkleri canlı olarak ortaya çıkmış. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Biz gökkuşağının tam altında oturuyoruz. Önce kök çakramıza odaklanıyoruz. Kök çakramızda kırmızı bir ışığın dönmekte olduğunu görüyoruz. Dikkatimiz bu ışıktayken korkularımızı salıvermeye niyet ediyoruz. Gücünüzü hissedin. Bırakın korkularınız nefesinizle birlikte akıp gitsin. Onları kabul edin ve salıverin. Kök çakramda biriken bütün korkuların ve olumsuz enerjilerin temizlenmesini seçiyorum. Kendimi her anlamda güvende hissetmeye niyet ediyorum. Kırmızı ışığı kök çakramızda dönmeye devam ederken bırakıp ikinci çakramıza odaklanıyoruz. Ve orada turuncu bir ışığın dönmekte olduğunu hayal ediyoruz. Biz dikkatimizi verdikçe ışığın dönüşü daha ahenkli ve ritmik oluyor. Dikkatimiz bu ışıktayken kendimizi suçladığımız anıları düşünüyoruz. Bu duygularımıza kabul veriyoruz ve tüm suçluluk duygularımızı nefesimizle birlikte salıveriyoruz. Kendimi bağışlıyorum. Sakral çakramda biriken bütün suçluluk duygularının ve olumsuz enerjilerin temizlenmesini seçiyorum.
Kendimi her anlamda güvende hissetmeye, bolluğa kavuşmaya ve yaratıcılığımı ortaya çıkarmaya niyet ediyorum. Nefes alıyoruz ve ikinci çakramızda turuncu ışık dönmeye devam ederken biz üçüncü çakramıza odaklanıyoruz. Ve orada sarı bir ışığın dönmeye başladığını hayal ediyoruz. Odağımız bu çakradayken utandığımız anılarımızı hatırlıyoruz. Utancı hissetmek için kendinize izin verin. Bu duygunuza kabul verin. Ve utancınızı nefesinizle birlikte salıverin gitsin. Solar plexus çakramda biriken bütün utanç duygularımın ve olumsuz enerjilerin nazikçe temizlenmesini seçiyorum. Kendimi her anlamda güvende hissetmeye, bolluğa kavuşmaya ve doyuma ulaşmaya niyet ediyorum. Üçüncü çakrayı da sarı renkte kendi kendine dönmeye bırakın ve kalp çakranıza geçin. Orada yeşil bir ışığın dönmeye başladığını hayal edin. Bu çakra sevgi çakrasıdır ve onu üzüntü ve keder kapatır. Şimdi üzüldüğünüz anıları düşünün, üzüntünüzü hissetmek için kendinize izin verin. Bu duygunuza kabul verin. Her şey öyle olması gerektiği için öyle oldu. Bilgelik yolumuzda yürürken her zaman bu bilinçte olmak zorundayız. Üzüntülerinizi kabul edin ve onları nefesinizle birlikte salıverin gitsinler. Kalp çakranızda yeşil ışığı dönerken bırakın ve boğaz çakranıza odaklanın. Mavi renkli bir ışığın boğaz çakranızda döndüğünü hayal edin. Bu çakrayı yalanlar kapatır. Gerçek doğamız hakkında yalan söyleyemeyiz. Söylediğiniz yalanları düşünün ve yalan söylediğinizi kabul edin ve kendinizi yargılama duygunuzu nefesinizle birlikte salıverin gitsin.
Boğaz çakramızdaki mavi ışığı ahenkle dönerken bırakıp üçüncü gözümüze odaklanıyoruz. Ve orada mor bir ışığın dönmeye başladığını hayal ediyoruz. Bu çakra sezgilerimizle ilgilidir ve bu çakrayı yanılgılar tıkar. Bu dünyadaki en büyük yanılgı her şeyin birbirinden ayrı olduğu yanılgısıdır. Bilincimizi her şeyin tek bir şey olduğu noktasına odaklayalım. Ve farklılık, ayrılık yanılgısını nefesimizle salıverelim gitsin. Her şey birdir. Her şeyin özünde bir ve tek olduğunu hatırlayın. Her şey birbirine bağlıdır ve aynıdır. Yalnızca bir bütünün parçalarıyız. Üçüncü gözümüzdeki mor ışığı kendi halinde dönmeye bırakıp tepe çakramıza odaklanıyoruz. Ve tepemizde altın renkli bir ışığın gitgide genişleyerek dönmekte olduğunu hayal ediyoruz. Bu altın renkli ışık her dönüşünde biraz daha genişliyor. Bu çakra saf kozmik enerjiyle ilgilidir ve onu kapatan da dünyevi bağlantılardır. Sizi bu dünyaya bağlayan şeyleri düşünün ve şimdi bütün o bağları çözüp bırakın. Hepsi gitsin. Bırakmayı öğrenmemiz gerek. Bırakamadığımız şey bizim olmaz. Aşırı bağımlılığımızı, onsuz yaşayamam duygularımızı, düşüncelerimizi nefesimizle birlikte bırakalım gitsinler. Altın renkli ışığın dönmeye devam ettiğini görün.
Ve şimdi tüm çakralarınıza aynı anda odaklanarak hepsinin kendi renklerinde uyumla döndüklerini ve onların dönüşüyle birlikte canlandırıcı bir enerjinin vücudunuza girip bütün organlarınızı harekete geçirerek size canlılık verdiğini hissedin. Ve bu enerjinin keyfini çıkarın. Tamamen dengelendik ve şifalandık. Şükürler olsun. Şimdi bulunduğumuz yere, ana geri dönüyoruz. Bedenimizi hissediyoruz. Nefes alıp veriyoruz ve hazır hissettiğimizde yenilenmiş olarak yavaşça gözlerimizi açıyoruz. Şifa olsun.